Hepinize hayırlı günler olsun. Bugünkü mutfağımdaki tatlı olarak yapacağım tarif sütlaç. Portakallı sütlaç yapacağım. Şöyle üç buçuk litre sütüm var. İki buçuk su bardağı pirincim var. Önce bunların ikisini bir pişireceğim. Şekeri piştikten sonra ilave ediyorum ben. Bunlar bir pişsin, kaynasın şöyle. İndirmeye yakın şekerini ilave edeceğim. Sütlacım pişmekte böyle. Biraz daha pişsin, şekerini ilave edeceğim. Bakın. Süt veya sütlaç kaynatırken de kepçenizi böyle koyun. Taşsa da dışına atmıyor. Böyle içinde kalıyor ama kabarcık oluyor. Ama yine taşmıyor. Şöyle de bir dolu yemek kaşığı e, nişastam var. İki tane portakal suyu, yarım bardakta su. Şöyle yine bir dolu yemek kaşığı şeker. Portakal sosuna. Bütün meyvelerin soslarını rahatlıkla yapabiliriz. Kış ya C vitamini çok önemli. Kış demeyeyim de sonbahar işte, kış sayılır. Soğuklar malum başladı. Nişasta koymuyorum ben. Şekeri koyunca da biraz daha sıkılaşacak. Biraz da sulu seviyorum. Çok katı böyle beton gibi. Böyle pişirirseniz dibine de sarmıyor. Şekerini en sona koyduğum zaman. Şöyle bir buçuk su bardağı bir ilave edeceğim. Eğer az ise biraz daha bakarsınız tadına. Şeker oranı da güzel.
Evet, kapatıyorum altını, bitti. Bakın gayet iyi geldi. Şimdi pirincine bakacağım ben bunun. Hiç değilse şekerini koyacağım. Pişmiş vallahi. Şöyle şekerini de ilave ettim. Tam istediğim kıvamda. Şimdi şekerine bakayım. Şekeri belki çok tatlı sevenler için biraz daha ilave edilebilir. Ama bence böyle de iyi. Yine şu kadar da ilave ettim. Tam iki su bardağı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tabaklarıma alıyorum. Bu soğudu mu tam denk düşüyor. Sosunu da soğudu mu dökeyim bari. Böyle dibine iniyor. Üç buçuk litre süt, iki buçuk su bardağı pirinç, iki bardak şeker, vanilya aroması koymadım.
Potakalli sütlacımız da böylelikle bitmiş oldu. Diğer güzel tatlarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.
Hı.